Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kağıttan uçak yapımını göstereceğim. Ama bu başka bir kağıt uçak. İsterseniz geçelim. Öncelikle bu kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. Katladıktan sonra bunu açıyoruz. Açtıktan sonra şu iki yerine katlıyoruz. Katladıktan sonra burasını bu şekilde katlıyoruz. Yok, olmadı. Heh, şu şekilde katlıyoruz. Diğer tarafını da. Ucu sivri olursa güzel gider. Katladıktan sonra böyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bu şekilde de bizim böyle yapmamız gerek. Bunu böyle görüyorsunuz ya. Bunu buraya katlamamız gerek. Evet, katladıktan sonra bir saniye katlayalım. Katladıktan sonra bunu böyle, diğerini de böyle katlıyoruz. Göstereyim şöyle. Sonra da buralarından tutuyoruz arkadaşlar. Bakın şu şuralarından tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra katlıyoruz ve bunu döndürüyoruz. Döndürdükten sonra bunu katlıyoruz ve bunu kağıt uçak yapımı şeklinde şu şekilde katlıyoruz. Evet, sonra da diğer tarafını da aynı şekilde katlıyoruz ve bunu böyle, bakın şey şöyle tutuyoruz ve katlıyoruz, açıyoruz, şurasını düzgün yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, şöyle düzeltiyoruz buralarını.
Ve kağıt uçağımız hazır oluyor. Ama şöyle yapmalıyız. Şuralarını düzgün yapmalıyız olmadıysa daha iyi uçar. Ve kağıt uçağımız hazır oluyor. Hatta şey yapalım. Şunu az katlayalım. Daha iyi olur. Çok katlanmış bu. Biz de şöyle azıcık katlayalım. Tamam, şimdi bakalım nasıl olmuş. Hı, böyle. Kağıt uçağımız böyleydi. Umarım güzel uçar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir saniye, şey yapamadım. Şimdi üç, iki, bir.